Zikrullah'ın faziletini biz her yerde, her şekilde anlatalım. Anlaşıldı? Ama şimdi ben desem ki burada cehri zikrullah, cehri zikrullah yapan kimsenin hem içi ihya olur hem dışı ihya olur. Cehri zikrullah yapan kimsenin hem dışı nurlanır hem içi nurlanır. Cehri zikrullah yapan kimse nefsini dışarıdan bombardımana tutmuş bir askere benzer. Kaleyi dışarıdan fetheder. Gümbür gümbür gider, topuyla, tankıyla, tüfeğiyle gider, işte mehteran bölüğüyle beraber gider, nefis kalesini zapt eder. Cehri zikrullah erbabı coşkulu olur. Fırat Nehri gibi olur, aşklı olur, muhabbetli olur. Durduğu yerde durmaz, taşar, sel olur. Önüne ne kadar çarçöp varsa hepsini katar götürür. Cehri zikrullah erbabı meleklerle yarış eder. Cehri zikrullah erbabı semadakilerle yarış eder. Neden? O çünkü coşkusuyla, aşkıyla gider. Cehri zikrullah erbabında öyle aşk vardır ki aşkıyla duvarı deler. Hımbıllığı kaldırmaz. Öyle bir şeyliği kaldırmaz, tembelliği kaldırmaz. Cehri zikrullah erbabı